Cümleten selamun aleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. İlk olarak asrın, hatta ki bin yılın depremi olarak adlandırdığımız Türkiye'mizde yaşanan o dev felaket. Türkiye'deki bu depremin ardından devlet millet el ele yaraları sarmaya devam ediyoruz ve bu yaralar elbet ama elbet sarılacaktır Allah'ın izniyle. İlk olarak Türkiye'de 200 bin konut ve 70 bin köy evi inşa edilecek. Şehirlere 200 bin konut ve köylere 70 bin ev. Bu inşa süreciyle ilgili çalışmalar başladı. Bu ilk etap. İkinci etapta ise daha farklı çalışmalar yürüyecektir. Şimdi sevgili dostlar, tabii bu çalışmalar yürürken o bir taraftan dünyanın dört bir tarafından Türkiye'ye yardımlar devam ediyor. Türkiye'nin kara gün dostu Katar Türkiye'ye konteynerlar ve yardım tırları ve yardım uçakları göndermeye devam ediyor. Can kardeş Azerbaycan, Katar, Pakistan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Somali, Libya, buralardan her taraftan, saydığım saymadığım her taraftan Türkiye'ye akın akın yardımlar devam ediyor. Sinsilik penceresinde bu işi yürütenleri, onları bir kenarıya koyuyoruz. Onların kim olduğunu biliyoruz ama halisane, halis bir niyetle Türkiye'ye elini uzatan herkesten ama herkesten Allah razı olsun. Başta da dediğim gibi çadırlar, konteynerlar geçici bir çözüm. Bu bir yıllık geçiş sürecinde geçici bir çözüm olaraktan kullanılıyor. Ama esasen devletimiz kalıcı çözümler için şehirlerde 200 bin konut ve köylerde 70 bin evlik o büyük çalışmayı başlattı. Devletimiz var olsun. Allah devletimize ve milletimize zeval vermesin. Diğer taraftan dünyanın dört bir tarafından ilginç kareler geliyor. Bilal Feyza sizler için bu ilginç kareleri buluyor ve burada anlatmaya aktarmaya çalışacağım. İlk olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Girne Limanı'ndan gelen görüntü. Hani su geriye çekilmiş. Deniz suyu geriye çekildi. Yaklaşık 2,5 metrelik bir su yüksekliği açtı, aşağı indi. Nereden baksan 50 metre 60 metre geri çekilmeler var. Ve diğer bir görüntü ise sevgili dostlar, İsrail Filistin bu sahillerde yaklaşık 150-200 metrelik bir çekilme. Deniz suyu geri çekildi. Hani arkadaş bu esen sert rüzgarlardan mı geri çekilmeler oluyor? Çünkü bu da bilimsel olarak var. Yoksa bu depremlerin bir göstergesi olarak da mı bu sular geri çekiliyor? Yoksa denizin ortasında yarık oluştu da sular onun içine mi gidiyor? Bilim adamları bu işi biliyordur, bu işi araştırıyordur. Tabii bildiğimiz var, bilmediğimiz daha neler var neler. Her şey bizleri, dünyayı, alemi yoktan var eden Allah Celle Celaluhu'nun bunun emir verdiği çerçevede ilerliyor. Tabii insanın da sinsilikle elini, şeytani insanların elini soktuğu olaylarda var mı? Var. Hani Amerika, DARPA, HAARP sistemi, daha başka sistemler, bildiğimiz bilmediğimiz Tesla. Tesla'nın da çok ilginç çalışmaları vardı bu depremle ilgili. Bu konuyu da sizlere ilerleyen günlerde inşallah anlatacağım. Dünyanın iyilik yönünden çokça çalışmalar olan Tesla ama bunu bir şekilde ele geçirip dünyanın kötülük yönünde kullanan farklı küreselci şeytani kafalar var mı?
Anlatacağız. Başka bir ilginç fotoğraf Çin diyarında. Çin ya da ona yakın başka bir yerden. Arkada size manşet yazıyı olduğu gibi paylaşıyorum. Bu görüntüyle beraber paylaşılan yazının ilk cümlesi aynen şu sevgili dostlar. Dünyada frekans yükseliyor. Dünyanın her yerinden frekanslar yükseliyor, gerilimler yükseliyor. Bu fotoğraf, bu bulut bize bir yerden tanıdık geliyor. Nereden mi? Bu bulutun bir benzeri Bursa'da da ortaya çıkmıştı. Bu büyük depremin öncesinde, 1000 yılın depremi dediğimiz depremin öncesinde Bursa'da o bulut, arkada paylaşıyorum fotoğrafını, ortaya çıktı ve ardından ilerleyen haftalarda çok büyük depremler meydana geldi. Her şeyi bilen, yaratan Allah, Ya Rabbi bizleri her türlü görünür ve görünmez felaketlerden, belalardan, şerlerden, afetlerden, sıkıntılardan, dertlerden, hastalıklardan koru ve kurtar Ya Rabbi. Şeytanların şerlerini onların başlarına geçir Ya Rabbi. Dünyadaki tüm masumları ve mazlumları bu şerlerden koru. Aziz ve necip milletimizi koru ve bizleri ve Türkiye'mizi her daim yücelt Ya Rabbi. Geçiyorum Balkanlara. Balkanlar Sırbistan, Fransa, Rusya üçgeninde olan olaylar. Sırbistan yüzünü Rusya'dan Avrupa'ya mı çeviriyor? Fransa'ya mı çevirdi? Neler oluyor? Sırbistan biliyorsun sevgili dostlar Rusya ile kanki, hatta kardeş diyeceğimiz iki ülke. Ama Sırbistan Rusya'dan MiG-29 savaş jeti alacağına o işi iptal etti ve gitti Fransa'dan Rafale savaş jeti aldığı iddia edildi Bulgar basınında. Belgrad'ın bu hamlesinin Avrupa'ya şirin gözükme, Fransa'ya şirin gözükme, bak ben çok Rusyacı değilim, Rusçu değilim. Aha da sizde de bir bağım var. Beni kendi aranıza alın mesajı mı, yoksa Sırbistan yüzünü Rusya'dan ileride olacak olan daha büyük olaylara pencere açmama adına. Çünkü Rusya, Avrupa, İngiltere, Amerika, NATO bir nükleer savaş, her şey ama her şey olacak olmayacak her kurgusal senaryo düşünülüyor. Belarus, Polonya, onların da savaşa girmesi, işin daha daha büyümesi, 3. Dünya Harbi'ne gitme eğilimi, Sırplar tedbir mi alıyor? Sırbistan'dan geçiyorum Libya'ya. Libya bizim çok ama çok en tepelerde tuttuğumuz ülkelerden biri. Niye? Çünkü Libya demek mavi vatan demek. Çünkü Libya demek Kıbrıs ve oradan Türkiye, işte oradan Azerbaycan, oradan Türk dünyası. Çok kritik bir düzlem. Düz bir çizgi anlatmıştım geçtiğimiz günlerde size. Şimdi Libya'dan değişik değişik sesler geliyor. Libya'nın başkenti Trablus. Hani Türkiye'nin desteklediği hükümetin bulunduğu, Trablus hükümetin, UMH'nin bulunduğu, Abdülhamit Dibeybe'nin başbakanlığında bulunan yer ve oradan değişik çatlak sesler. Ama bir avuçlar. Ne oluyor? Libya'da 17 Şubat devriminin kutlamalarında meydanlarda ekranlara yansıtılan işte Libya bayrağı, Türkiye bayrağı bunlar vardı ve bir anda o kalabalığın içinde ıslıklar, bağırışlar, çağrışlar, Türk bayrağı çıkıyor.
3-5 kişi, hani 5-10 kişi diyelim, ıslık atarak hayır hayır no no diye böngür böngür böngürüyor. Hafter porsuğunun Libya'nın Trablus'un içine soktuğu devşuk kafalar. Provokatör ajanlar orada da kendilerini gösterdiler. Orada binlerce, on binlerce insan var ama 3-5 kişi bağırıp bidonu kayda alıyorlar kendi yanlarında ve hemen medyaya servis ediyorlar. Sosyal medyaya yayıyorlar. Tabi sosyal medya ve onların uzantıları hemen bunu alıp oraya buraya bak Libya'da, Trablus'ta Türk bayrağına karşı gösteriler istemiyorlar. Oysa yalan. Orada 10 kişilik bir ajan kısmı toplanmış. Kendi kendilerine video çekip no no diye bağırıyorlar. Ama şimdi kalkıp da bunu bizim içimizdeki bazı bu işi bilmeyen YouTube'cu arkadaşlar, işte Face'ci arkadaşlar, yani bu sosyal medyada yayın yapanlar, amatör haber yayını yapanlar, o Trablus hükümeti Türk bayrağına, Libya'da Türk bayrağına büyük hakaret falan diye anlata ve aktarabilirler. Yok, öyle bir durum yok. Bunlar Halter Porsu'nun ajanları o kadar. Bu değişik kafalar Türkiye'de de var. Bizim içimizde de var. Türkiye'de olup Türk kimliği taşıyıp Türk bayrağını istemeyen, Türk'ün vatanını istemeyen, Türk'ü istemeyen, İngiliz isteyen, Amerikan isteyen, onu bunu isteyen, Fransız isteyen davuşuk kafalar var. Azerbaycan'da da var. Azerbaycan kimliği taşıyıp Rusya'yı isteyen, Rus'u isteyen kafa var. Somali'de de var. Katar'da da var. Kıbrıs'ta da var. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kimliği taşıyıp Rum'u isteyen var oğlu var. Bunlar her tarafta var. Bunlara bakıp da yolumuzdan biz geri durmayız. Bu noktada Türkiye Libya bir ve beraberdir. Türkiye Libya geleceğin dünyasında büyük Türk devleti. İnşallah ama inşallah dünyaya yeni şekil verme yönünde adımlarımız devam ediyor. Libya'da bizim, Libya Uçbeyli oradadır ve dahi biz de orada olmaya devam edeceğiz. Evelallah. Devam. Birleşik Arap Emirlikleri, Abu Dhabi. Abu Dhabi'de teknoloji fuarı yapıyorlar. İDEX 2023 teknoloji fuarında işte askeri araç gereçler, üretilen unsurlar orada sergileniyor. Arkada dikkat çeken bir foto. Fotoya şöyle yakından baktığımızda iki tane insansız hava aracı. Sağda ve solda görüyorsunuz. Sağdakine şöyle bir zoomlayalım, bize tanıdık geliyor. Tanıdık? Evet, bayağı tanıdık. Bayraktar TB2'nin adeta bir benzeri üretilmiş ve orada fuarda da bayağı da fuarda sergilenmeye başlandı. Şimdi bunu hangi ülke üretti? Çin olma olasılığı var mı? Büyük büyük ihtimal Çin'dir. Ya da farklı bir ülke üretti, geldi orada uluslararası fuarda sergiliyor. Bu neyi gösteriyor sevgili dostlar? Artık Türk birisinden ondan bundan gidip işte ya şunu bana ver, şunu yapan bunu yapan yok. Hani biz de böyle kopya aldığımız olaylar var mı? Var ama esasen biz artık yerli ve milli çözümler geliştiriyoruz. Bizim geliştirdiğimiz yerli ve milli çözümler dünyada büyük ses getiriyor. Dünyadaki diğer firmalar da Türk'ün geliştirdiği bu yerli ve milli çözümleri onlar da bir benzerini yapmaya çalışıyorlar. Hani pazardan pay alma yarışı.
Bayraktar TB2, Anka, Aksungur, Akıncı, Kızıl Elma, Anka 3 falan daha neler neler. Önceden bakardık ah ah derdik, artık biz yapıyoruz evelallah. Daha yeter mi? Yetmez. Daha yapacağımız çok ama çok şeyler var. Neler mi var? Biliyorsunuz. Onun için bu uğurda geleceğin dünyasında en güçlü şekilde oluncaya kadar bir ve beraber siyasi farklılıklar bir kenara bırakıp çalışmalı, üretmeli, ilimde, bilimde, fende, teknolojide, her şeyde ama her şeyde dünyada en güçlü oluncaya kadar çalış, çalış, çalışacağız evelallah. Teknoloji demişken tabii teknolojik çalışmalar, adımlar dünyanın her bir ülkesinde devam ediyor. Burnumuzun dibindeki Persler, İran. İran'da teknoloji üzerinde çalışmaları devam ediyor. Ha, ürettikleri var, üretemeyip kopya olarak yapıp öyle kalanlar var. Ne mi? Arkada size bir fotoğraf paylaşıyorum. İran'ın hayalet savaş jeti olarak adlandırdığı Kahir 313 savaş jeti görüyorsunuz. Hani böyle kanatlar aşağıda, ucu aşağıda. İran bunu 2012-2013'te artık böyle çalıştı, etti, eyledi ama bir türlü uçuramadı. Ve hatta o zamanki İran Cumhurbaşkanı bunu ziyaret etti. İranlı pilot orada duruyor falan böyle ayakta mayakta. Şimdi size çok ilginç bir detay daha söyleyeceğim. <laughs> İran, ben 5. nesil hayalet savaş jeti yaptım. Kahir 313 hazır. Bombalayacak, onu yapacak, bunu yapacak. Ama küçük bir sıkıntı verdi. Ne mi? İran yaptığı bu savaş jetinin içine pilot sığmıyor. Kokpite sığmıyordu pilot. <laughs> Tövbe estağfurullah. İran bunu yaptı. Baktı ki pilot savaş jetine sığmıyor. O zaman dedi bari ben bunu insansız savaş jetine çevireyim. <laughs> İçine pilotu sığdıramadım. İnsansız uçsun. Şimdi İran buna çalışıyor. Kahir 313'ü insansız olaraktan uçurmaya, havaya kaldırmaya çalışacak. Bakalım becerebilecek mi? Etrafımızda elinden geldiği kadar herkes ama herkes silahlanıyor, kuşanıyor. Biz de dost ve kardeş ülkelerimizle beraber her türlü hazırlığımızı yapıyoruz. İran'ın bu insansız jeti bugün uçmaz, yarın uçabilir. Bu bağlamda tedbirler, en üst seviyede tedbirlerimizi her türlü alıyoruz Allah'ın izniyle. İran çünkü yarın bir gün bunu kaldırır gidip de İsrail'e, Amerika'ya, ona buna mı harekat yapacak? Çok da beklemeyin. İran'ın yapacağı, edeceği yer bellidir. Anladınız siz onu. İran'ın kankisi, Pers kafaların kankisi Ermenistan'a geçiyorum. Hatta kankiyi geçtim, kardeşler. Geçtiğimiz günlerde İran'ın Ermenistan Büyükelçisi ne demişti? Ermenistan bizim kardeşimizdir. Biz iki devlet bir milletiz demişti İran'ın Ermenistan Büyükelçisi. Şimdi Ermenistan'da da sevgili dostlar bir çalışmalar var. Ermenistan da birilerine çok güveniyor. Kime? Fransa'ya. Fransa, Ermenistan. Tabi İran'da Fransa'nın böyle özel koruması altında olan gizli kapaklı koruduğu bir yer. Anlatmıştım daha önce. Hümeyni Fransız uçağına atlayıp Paris'ten, Fransa'dan hop İran'a gelmişti. Hatırlayın, anlatmıştım daha önce. Tabi Hümeyni, Hamenei falan bazen karıştırabiliyorum. Şimdi Fransız yönetmen Ermenistan'la ilgili bir belgesel çekmeye karar verdi. İlerleyen günlerde Ermenistan, Karabağ işte bununla ilgili bir propaganda filmi çekecek. En iyi yaptıkları iş ya. Ancak küçük bir sıkıntıları var. <laughs> Ne mi?
Bir tane Ermeni kahraman bulamadılar. Filmin kapağında, görsellerde Ermeni kahraman bulamayınca Azerbaycan kahraman Türk ordusunun o ünlü topçusunu Vüsal Şah Kerimov'un fotoğrafını kullandı. <laughs> Görüyorsunuz. Ulan oğlum. Şarabı fazla kaçıran zangoç Fransız yönetmen Daşna bulamayınca ne yapsın? Nerede bulacak bir tane Ermeni askerden kahraman? Bulamaz. Kahramanlar her daim bizden çıkar Allah'ın izniyle. Ey Fransız hödüğü, sen öyle kahraman mahraman arama, bulamazsın. Anca anca aha sen bunu bulursun. Arkada fotoğrafı paylaşıyorum. Ayağında terliği, elinde kürdanıyla kırt kırt dişini kurcalayan Ermeni Daşnak general. Al tepe tepe kullan. Fransız yönetmen Ermenistan belgeselinde başrolde kahraman Azerbaycan Türk askerinin fotoğrafını kullanıyor. Siz kullanın, yapın. Yakında zaten biraz daha gayret ederseniz yönetmen olarak da İlham Aliyev size yönetmenliği yapacaktır. Zengezur. Devam. Geçiyorum Johnny'ler diyarına, Amerika. Amerikan çizgi filmlerin, Amerikan filmlerinde Türkiye'ye mesaj içerikli konular bolca işlenmeye devam ediyor. Simpsonlar anlatmıştık daha önce. Şimdi başka bir çizgi film. Bu çizgi filmde ise konu sevgili dostlar İstanbul, Ayasofya. Uzaylılar dünyaya saldırı başlatacak. Amerika'da bolca çıkan hani uzaylı UFO, MUFO falan olayları var ya. Uzaylılar dünyadaki 7 tane büyük yere saldırı başlatacak. İlk yer, birinci yer İstanbul Ayasofya olacak diyor bu Amerikan çizgi filmi. Arkada fotoğrafları görüyorsunuz. Amerika Beyaz Saray'da acil noktada toplantı yapılıyor falan, generaller işte başkan başkan. Orada Amerika İstanbul'u, Ayasofya'yı kurtarmaya gelecek. Karar alıyorlar. Bak bak bak. Çizgi film bile olsa mesaj itibariyle Türkler acizdir, Türkiye acizdir. Hani bir hayal dünyası. Uzaylılar, Türkiye, İstanbul'un işgali, Ayasofya'ya saldırı falan. Amerika kahramanlık yapmaya gelecek. Amerika olarak Ayasofya'yı kurtarmalıyız. Neyle kurtaracaklar? Burası da ayrı bir mesaj. Bira fıçılarıyla. Ayasofya Kebir Camii'ni bira fıçılarıyla kurtarmaya gelecek Zangoç Amerika. Türkiye, İstanbul, yüzyıllarca İslam'ın merkezi. İslam, Türkler, mesaj herkese. Hilafetin merkezi İstanbul, Ayasofya Camii, Fatih Sultan Mehmet Han, kahraman Türk askerleri, Türk ordularına karşı ahan da böyle Amerika aklı sıra mesajlar gönderiyor. Biz sizi bir ayla kurtaracağız. Şeytanın uşağı küreselcilerin ilk emeli ve ilk hedefi İstanbul, Ayasofya. Ne yaparsanız yapın boş, ne derseniz edin boş. İstediğiniz kadar mesaj içerikli çizgi film çekin, film çekin, onu yapın, bunu yapın.
Hüküm Allah'ındır. Bizler Allah'ın askerleri, kahraman Türk ordusu, bizler dünyadaki masumların ve mazlumların koruyucusu ve kollayıcısı, her daim ama her daim küffara kılıncıyla söz, söz. Bizler imanımızla bir şehit olur bin doğar diyen aziz ve necip bir milletin has evlatlarıyız. Ne diyoruz? Sıkıysa gel, bekliyoruz küffar. Türk liderin paylaşımı Rusya'da alarm verdirtti. O bir dakika, ne oluyor? Dün sizlere Kırgızistan anlatmıştım. Bugün Kırgızistan'la ilgili çok önemli bir detayla daha devam ediyorum. Rus basını. Kırgızistan lideri Japarov Türk tarihiyle ilgili kendi sosyal medya hesaplarından paylaşımda bulundu. Türk tarihine sahip çıkmalıyız. Türk birliğini savunan, Türk Devletler Teşkilatı'nı savunan çerçevede bir açıklama ve mesaj bu Rus tarafında, Rus siyasetinde inanılmaz derecede olmaz. Olamaz. Kırmızı alarm. Kırgızistan elden gidiyor. Kırgızistan Türk Birliği'ne doğru bir yönelme içinde korkusu oluşturdu. Bir yandan dün anlatmıştım. Kırgızistan devlet lideri Japarov, Kırgızistan eski cumhurbaşkanlarıyla hepsi bir araya geldiler ve Kırgızistan için siyasi birlik mesajı vermişlerdi. El sıkışmışlardı. Bir ve beraber Kırgızistan'ı daha da ayağa kaldıracağız. Türk dünyasında daha da böyle birlikteliği sağlayacak adımlar atacağız mesajı verildiydi. Diğer taraftan Kırgızistan en büyük altın madenlerini artık devletleştiriyor. Üzerlerindeki Rus'un, Fransız'ın, onun bunun ellerini çektiriyor. O şirketler dekmeyi yiyor. Bu tabii Kırgızistan içinde bulunan değişik kafa, Moskovçu kafaların hoşuna gitmiyor. Rusya'nın zaten hiç hoşuna gitmiyor. Ve şimdi Moskov'da bas bas bağırmalar başladı. Rus siyasetindeki önemli klik isimler. Kırgızistan bir taraftan, Kazakistan diğer taraftan elden gidiyor. Bunlar Türk tarihine iyiden iyiye meyletmeye başladılar. Türkiye'nin liderliğinde oluşturulan Türk Devletler Teşkilatı'nda bunlar daha da aktif görev alacaklar. Olmaz. Biz zor durumda kalırız mesajları Rusya'da. Ve burası en önemli nokta. Bişkek, Kırgızistan başkenti. Türkiye liderliğinde, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde daha da ileriye götürülmeye çalışılan Turan bayrağını sıkıdan sıkıya o bayrağa sarılıyor. Kırgızistan'da büyük Turan bayrağı daha da güçlü dalgalandırılıyor. Bunun önünü açıyor Kırgızistan Başkanı Japarov deniliyor Rus basınında, Rus siyasetinde. Evet sevgili dostlar, Türkler ayağa kalkıyor. Evet sevgili dostlar, Türk dünyası tarihte hiçbir zaman bir araya, tam manasıyla bir araya gelmemiştik. Hani can kardeş Azerbaycan bir tarafa, bizler Türkiye, Azerbaycan, Kırgızistan, Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, diğer diğer diyarlar hep böyle tam bütün bir şekilde birleşiyoruz ve bunun liderliğiyle ve bunun önderliğiyle geleceğin dünyasında yerimizi almak için harıl harıl çalışıyoruz.
Bizler hiçbir zaman tarihte küffara baş eğmemiş ve dahi eğmeyen ve eğmeyecek aziz ve necip bir milletin has evlatlarıyız. Bizler Müslüman Türkler, Müslüman Kürtler, Müslüman Araplar sayamadığım tüm Müslüman milletler ve dahi Müslüman olmasalar da bizimle beraber yürüyen milletler. Gelin bir ve beraber ileri, daim ileri. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.